Bugün ESKİŞEHİR iline 135 kilometre uzaklıkta bulunan GÜNYÜZÜ ilçesine doğru bir yolculuk yapacağız. Bir yandan geçmişin izlerini araştırırken, diğer yandan da günümüze dair öykülerle bu ilçemizi tanıtmaya çalışacağız. İlçede ilk yerleşimler eski Tunç Çağı'na kadar uzanmaktadır. Milattan önce 2000 ile 1200 yıllar arasında Hitit ve Frig uygarlıklarının etkileri görülür. Milattan sonra 395'te önce Roma, sonra Bizans dönemlerini yaşayan ilçe toprakları 1071 Malazgirt Savaşı'yla Anadolu Selçuklu Devleti'nin eline geçer. Tarihsel kaynaklara göre Günyüzü'nün 1150 yılında kaza olduğu görüşü hakimdir. Cumhuriyet döneminde 23 Ağustos 1921 tarihinde yöre toprakları Türk ulusunun ölüm kalım savaşlarından Sakarya Meydan Muharebesi'ne tanıklık eder. Şimdi Sakarya Meydan Muharebesi'nin yapıldığı Kavuncu Köprüsü'ndeyiz. Savaş sırasında Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, Batı Cephesi birliklerine şu meşhur emrini yayınlar. Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O yılları gelin GÜNYÜZÜ ilçesinin yaşlılarından birinden, Muharrem amcadan dinleyelim.
Dedemden, babamdan duydum ben. Babam 14'lü olaraktan İngiliz Harbi'ne gidiyor Yemen'e. Yemen'den esir düşüyor, esirlikten geliyor, Yunan Harbi'ne karışıyor. Yunan Harbi'nde burada Yıldıztepe'de, Yıldız Çaldeli konuşuyor orada. Yıldızının çala bizim asker duruyor. Karşısı Kavuncu karşısı, Kavuncu Köprüsü. Gecek Yayla, Gacek Köyü, orası Kavuncu Köyü ve Ayvalı Dağları'na karargahı varmış. Arkadan geliyor. Üç kişi geçiyorlar, Mercan Köyü'ne kadar geliyorlar. Arkadan kuvvet gelmediğini, yiyecek, içecek halkı vurduğunu, kırdığını anla diyorlar. O arada bizim bu köy bu dağa çıkıyor. 18 pare köy bu dağ muhafaza ediyor. 18 pare köyü. Çok ormanlık vardı, çamlık, fundukluk. Ve bizim dağa çıkamamışlar, çete var diye.
Üç tane asker, Yunan askeri dağa çıkmak için geliyorlar, bağlarda üzüm yiyorlar. Atlarını imamların çam deriz, bir çam var. Oraya getirip çama bağlıyorlar, uyuyorlar. Bizim köyden, dağdan bunu görüyorlar. Onlar hep yüzüngül yatırlarmış. Birer kafalan taş vuruyorlar, kafalan eziyorlar. Cephanelerini, silahlarını alıyorlar. Onlar ateş ediyorlar. Ateş edince bu caminin yanında Hacı Muharrem dedemin evi yakıyorlar. Tenezlerin evi. Bu köyün çoğunu yakmışlar. Haraba döndürmüşler. Yiyecek şey tamamen alıyorlar. Oradan da onlar arkadan gelen gelmeyenden sonra ve son harbini kullanıyorlar. Bizimkiler geri çekilmek için. Bir onbaşı çavuş geliyor. Çok sıkıştırdılar. Cephanemiz çok az kaldı. Ve paşanın, Fehmi Paşa mı, Enver Paşa mı? O diyor ki sakın çekilmeyiniz. Engür'ü, Ankara'nın Engür. Engür'den kuvvet geliyor. Oradan İnönü Atatürk yok. Doğru mu? Hayır. Askeri moral. Askeri moral diyor. Ve 3 saat sürmemiş, görmüşler ki buradan da köprü yapacaklar. Askerin, Yunanların geri çekildiğini görüyorlar. Yeniciköy'ün camisini, ağaçlarını alıyorlar, açıyorlar. Sakarya'nın dar yerine köprü kuruyorlar. Dar yerine. Orası kamışlık, bataklık. Asker görmüş. Asker gitmiş ama babamdan duyduğum 4 tane askeri oraya bağlıyorlar zincirine, çakıyorlar şeyle. Yani makineyle onlar öldürdü ya. Ve bizden 4 kişi gitmiş. Öncü öncü. Orasını pek
Usta tarafından yapıldığını anladığımız bu konak gibi.